Sayın Büyükelçim, Sayın Başkonsolosum, değerli e, misafirler. Ben de e, Londra Ticaret Müşaviri olarak göreve başlayalı yaklaşık bir ay oldu. E, bundan önce Markalaşma ve Tasarım Destekleri İhracat Genel Müdürlüğü'nde daire başkanı olarak görev yapıyordum. Dolayısıyla desteklerle e, yaklaşık on yedi yılım geçti diyebilirim. E, o yüzden sizi doğru şekilde bilgilendirmeye çalışacağım bugün de. Biz Ticaret Bakanlığı olarak ihracata yönelik destekleri ikiye ayırıyoruz. Mal ihracatına yönelik destekler ve hizmet ihracatına yönelik destekler olmak üzere. Öncelikle çok benzer bir destek mekanizması var zaten. Mal ihracatına yönelik desteklerle başlayacağım. Bu görmüş olduğunuz merdiven aslında bizim ihracata yeni başlayan bir şirketin, bir kişinin, bir şirket olmak zorunda. Çünkü biz destekleri Türkiye'de kurulu şirketlere sağlıyoruz. Burada bir branch'iniz olabilir ama mutlaka Türkiye'de bir şirket olmak zorunda destekten yararlanmak için. İhracata her aşamasında pazara girmek için belge alması gerekiyor, destek var. Bir marka oluşturuyor, bu marka yurt dışında tescil ettirmek istiyor, desteğimiz var. E, Toplu hareket etmek istiyor, sektörel ticaret heyetlerimiz var, alım heyetlerimiz var. E, Tasarımcı şirketler için tasarım desteklerimiz var. Hepsinin detaylarına e, kısaca değinmeye çalışacağım. Ve e, tap noktası dediğimiz desteklerinde bütün bunları aşmış, artık bir dünya markası olma yolunda ilerleyen şirketlere de e, Turquality desteğimiz e, var Ticaret Bakanlığı olarak. E, biz on sekiz Ağustos e, iki bin yirmi iki e, tarihinde Ticaret Bakanlığı bir Cumhurbaşkanlığı üst kararıyla, çerçeve bir kararıyla tüm destekleri, mal ihracatına yönelik tüm destekleri tek bir karar altında topladık. E, bu vesileyle de çok daha yalın, anlaşılır bir destek mevzuatı e, yazmaya çalışıldı. E, ve bazı yeni destek mekanizmaları da kurgulandı. Birçoğu korundu ve yeni destek mekanizmaları da kurgulandı. Bu pazara giriş projesi hazırlama desteği yepyeni bir destek mekanizması. E, şirketlerin e, hangi ihracat pazarına gireceğin konusunda bir e, ihtiyacı olabilir. Hangi pazarlara hangi ürünlerle girelim veya e, e-ihracat stratejisi oluşturmak istiyor olabilir. Markalaşma stratejisi oluşturmak istiyor olabilir ve bu anlamda danışmanlık desteğine ihtiyaç duyabilir firmalar. E, bu firmalar için bir ihracat planı oluşturma e, ve her bir pazarda yapacağı faaliyetleri e, detaylandırarak bunlara yönelik destekler alınması noktasında Ticaret Bakanlığı'nın sağladığı desteklerle eşleştirme gibi şirketin ihtiyacını tespit edip bu anlamda bir plan hazırlamaya yönelik, bir stratejik iş planı hazırlamaya yönelik bir destek mekanizması kurguladık. Bu destekten şirketler en fazla iki kere yararlanabiliyor ve bu danışmanlık desteğinin, bu proje desteğinin yüzde ellisini bakanlığımız destekliyor, Ticaret Bakanlığımız.
Yurt dışı pazar araştırması desteği e, şirketlerin çok yıllardır kullandığı geleneksel destek mekanizmalarından biri haline geldi. Yurt dışında iş görüşmesi yapmak isteyen şirketler e, ulaşım ve konaklama harcamalarını desteğe konu edilebiliyor, edebiliyor. Türkiye'den e, yurt dışında bir on güne kadar bir pazar araştırması yapmak, e, müşterilerle görüşmek e, ve kurumlarla görüşmek, ticaret müşavirliği olabilir, e, ilgili ülkenin kamu kurumları olabilir, onlarla görüşme yapmak, e, yapmaları durumunda yine e, faaliyet başına yüz seksen bin T L'ye kadar yüzde elli oranında destek alınabiliyor ulaşım ve konaklama harcamaları için. E, şirketlerin Türkiye'de tescili bulunan markalarını yurt dışında tescil etmeleri için gerekli giderleri de destekliyoruz. Hem tescil gideri hem markanın araştırılması, avukatlık giderleri gibi e, o markanın tescili için gerekli olan e, harcamaları yine bakanlık e, destekliyor. yüzde elli oranında dört yıl boyunca e, bir nokta üç milyon T L'ye kadar e, bu faaliyette destekleniyor. Ayrıca e, bazı destek unsurlarında e, yüzde yirmi kadar bir hedef ülke olması durumunda yüzde yirmi kadar artışımız oluyor. Yani yüzde elli olan destek oranı yüzde yetmişe çıkabiliyor. E, İngiltere'de bizim hedef ülkelerimizden, bakanlık olarak belirlenen hedef ülkelerden biri. Dolayısıyla e, bu ülkede gerçekleştirilen desteğe konu faaliyetler e, yüzde yetmiş oranında desteklenecek bazı e, harcamalarda. Pazara giriş belgesi desteği de e, bu pazara girebilmek için pazarın istediği, e, devletin zorunlu tuttuğu, ülkenin zorunlu tuttuğu bazı belgeleri, e, Avrupa için C E sertifikası, burası için U K C A sertifikası olabilir, e, test analiz raporları olabilir, gıda ürünü ise yine e, tarıma yönelik bazı e, sertifikalar olabilir. Aklınıza gelen e, hemen hemen her sertifikayı da zaten e, destek kapsamında değerlendiriyoruz. Yıllık olarak yedi nokta iki milyon T L'ye kadar e, destek sağlıyoruz pazara giriş belgeleri için katlanacağınız masraflara. Yani e, dediğim gibi her aşamaya yönelik işte pazara giriş için belgeye ihtiyacınız var, marka tescil var, işte devamında anlatacağım e, kira desteği. Yani bir şirketin bu e, ihracatta kalıcı olmak için, sürdürülebilir ihracat yapmak için ihtiyacı olan her aşamaya yönelik e, destek sağlanıyor Ticaret Bakanlığı'nca. Ayrıca biz on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yapılan e, değişiklikte ruhsatlandırma, ilaç firmaları için ruhsatlandırma giderlerini de pazara giriş belgesi desteği kapsamına e, almış bulunuyoruz. E, sektörel ticaret heyeti Firmaların bu işbirliği kuruluşuna yönelik bir destek. Şirketler buna doğrudan başvuru yapamıyorlar. E, sektörel ticaret heyetleri, birlikler, dernekler, e, çatı kuruluşlar, T O B, TİM, D İ K gibi kuruluşlar vasıtasıyla e, bir grup firmanın buraya getirilerek B iki B iş görüşmeleri yapmalarını sağlamak, yurt dışı fuar ziyaretleri gerçekleştirmelerini, ülkeyi tanımaları, hem pazar araştırmaları yapmaları hem de doğrudan iletişim kurarak B iki B görüşmelerle ihracatını geliştirmelerine yönelik bir organizasyon desteği. Ulaşım, konaklama, tanıtım giderleri karşılanıyor. Bu dediğim gibi işbirliği kuruluşlarına yönelik bir desteğimiz. Alım heyeti desteği de bunun tam tersi. Buradaki alıcıların Türkiye'ye davet edilerek orada yine B iki B faaliyetlerle bir araya getirilmesine yönelik bir destek. Yine işbirliği kuruluşlarına yönelik. Pandemi ile hayatımıza gelen bunların sanal versiyonları, sanal ticaret heyeti desteği de yine işbirliği kuruluşları vasıtasıyla e, sağlanan bir destek. URGE desteğimiz, e, Türkiye'de yine yerleşik e, derneklerimiz, bu e, sektörel birliklerimiz vasıtasıyla e, bir grup firmanın aynı sektörde faaliyet gösteren veya birbirini tamamlayan sektörde faaliyet gösteren bir grup firmanın ihtiyacına göre e, neye ihtiyacı varsa, yani bu bir e, teknolojik bir eğitim de olabilir, e, hiç ihracatı bilmeyen bir gruptan da oluşabilir e, ya da farklı ihtiyaçlar olabilir e, firmaların, o grup firmaların. O e, ihtiyaç analizi yapıldıktan sonra çıkan e, tespitlere göre firmalara bir eğitim danışmanlık faaliyeti e, veriliyor ve e, akabinde de firmalar yurt dışına e, ziyarete e, getiriliyor. B iki B e, görüşmeler yapılıyor. Bazıları hiç yurt dışına çıkmamış firmalar olabiliyor. Bazıları e, dediğim gibi sadece e-ihracata yönelik e, faaliyette bulunan firmalar olabiliyor. Her e, firmanın ihtiyacına göre çok e, talep gören e, bir destek mekanizması bu URGE desteği de. Çünkü dediğim gibi her boyutta firma e, grubundan oluşabiliyor. Bunu da işbirliği kuruluşlarına sağlıyoruz biz bu desteği. E, yeter ki Türkiye'deki şirketiniz bir işbirliği kuruluşunun üyesi olsun e, ve e, bu faaliyetlerden haberdar olsun. İhtiyacına göre de e, bu URGE projelerine e, katılım sağlayabiliyor. Yurt dışı fuar desteği de bizim geleneksel desteklerimizden bir tanesi. E, yurt dışında gerçekleştirilen fuarlara Türkiye'deki şirketlerin katılması durumunda e, desteğe esas tutar üzerinden yüzde elli oranında destek sağlanıyor. E, on sekiz Ağustos'ta yapılan, iki bin yirmi iki tarihinde yapılan değişiklikle, e, yılda en fazla beş fuara katılımla sınırlandırılmış durumda fuar desteğimiz. E, aynı zamanda, e, aynı fuara da en fazla bir şirket hayatı boyunca on defa e, katılabiliyor. Ee, onun dışında organizatöre sağlanan, o fuarın e, daha iyi tanıtılması için sağlanan Türklerin, Türkiye'nin standların milli katılımında e, Türk malı imajının yaygınlaştırılması için sağlanan destekler de var. Yurt içi fuar desteği de bizim e, Türkiye'de gerçekleştirilen uluslararası nitelikteki fuarlara katılımı desteklediğimiz bir e, mekanizma. Yine hem organizatörün uluslararası alanda bu fuarı tanıtması için de desteği içeriyor. Sanal fuar desteği yine e, Covid ile beraber e, bu fuarların sanal ortamda gerçekleşmesi halinde işbirliği kuruluşuna yönelik sağladığımız bir destek. Kira desteği artık e, belgelerinizi aldınız, e, U R G E projesine katıldınız, hangi pazara e, girileceği tespit edildi, B iki B görüşmeler yaptınız. Artık ben bu pazarda kalıcı olmak istiyorum, bir ofis açayım, mağaza açayım, depo açayım gibi bir e, durumda devreye sokulan bir destek mekanizması. E, bu durumlarda biz paylaşımlı ofisler de dahil olmak üzere kiralamış olduğunuz e, yurt dışındaki birimleri, yani e, İngiltere'de kiralamış olduğunuz birimleri, belki aramızda destekten faydalananlar var, yüzde elli oranında destekliyoruz. Hatta e, yine İngiltere hedef ülkemiz olduğu için yüzde yetmiş oranında destekliyoruz. E, artı beş de eğer e, hedef sektörlerden, bakanlıkça belirlenen hedef sektörlerden birinde faaliyet gösteriyorsanız bu destek oranı yüzde yetmiş beşe çıkıyor. Yani bu ülkede açmış olduğunuz birimlerinizin dört yıl boyunca yüzde yetmiş beşini Ticaret Bakanlığı destekleyebilecek. Bunun bazı şartları var tabii ki. Türkiye'de şirket olmak durumunda. Çünkü her halükarda destek Türkiye'deki şirkete verilecek bir destek. Türkiye'deki şirket kurulduktan sonra yurt dışında bir şirket kurulması gerekiyor. İngiltere'deki şirketin Türkiye'deki şirketten sonra kurulmuş olması gerekiyor. Ve Türkiye'deki şirketin en az bir yıldır Türkiye'de faaliyette bulunuyor olması gerekiyor. Bu gibi şartlarımız var. Ee, onun dışında mutlaka birimde sergilenecek ürünlerin Türkiye'de üretilmesi gerekiyor. Sınırlı miktarda yabancı menşeli ürün bulundurulabilir ama e, bunlar aksesuar, yan ürün gibi nitelikleri haiz olmak durumunda. E, artı bir şey e, daha ilave etmem gerekiyor. Türkiye'de üretilmekle beraber e, fason dediğimiz, yani yabancı markalar için üretilmiş ürünler de e, destek kapsamında değerlendiriliyor. Çünkü bu destek e, Türk markasının, Türkiye'nin e, ürünlerinin e, pazarlanması, tanıtılması, sonuçta imajımızın iyileştirilmesi için sağlanan destekler. Dolayısıyla yabancı markalar için e, üretim yapan Türk firmalarımıza da e, sağlanmamış oluyor.
Tanıtım desteği kapsamında da e, bizim herhalde vermediğimiz e, bakanlık olarak bir destek yok diyebilirim. Yani influencerlara vereceğiniz e, ücretlerden tutun, T V, radyo reklamı, e, basılı tanıtım, iç mekanlar, dış mekanlar, şov, defile, e, ya, her şeyi sağlıyoruz diyebilirim gerçekten. Ee, bunun da iki tane şartı var. Ya yurt dışında tanıtım yapacağınız ülkede bir biriminiz olacak, az önce anlattığım kira desteği sağlanan bir biriminiz olacak veya e, yapacağınız ülkede, tanıtım yapacağınız ülkede marka tescil başvurunuz olacak. Yani çünkü o markayı tanıtmak ya da o birimdeki ürünlerin tanıtımını yapmak olmalı amacımız. E, bunu da dört yıl boyunca e, yedi nokta iki milyon T L'ye kadar yıllık destekliyoruz. Bu desteklerde hem kirada hem tanıtımda süreyi başlatmak sizin elinizde. Yani destek başvurusunu da ne zaman bulunursanız, e, saat işlemeye başlayacak ve dört yıl sonra destek süresi bitecek. Dolayısıyla doğru planlama yapmak, doğru zamanlama yapmak, e, desteği etkin kullanmak açısından son derece önemli. Çok kanallı zincir mağaza desteği de bizim, e, yine on sekiz Ağustos'ta yürürlüğe koyduğumuz bir destek mekanizması. Bu destekte, e, pazar, pazarlama, e, yapılacak, e, markanın mutlaka, e, çok kanallı bir zincir mağaza sahibi olması gerekiyor. Bu da ne demek? En az yüz tane Türkiye'de mağazası olmasını istiyoruz o firmanın, o markanın. Birimde pazarlanan ürünlerin illa aynı marka olması gerekmiyor. Perakende sektöründe faaliyet gösteren şirketler yararlanabiliyor. Yine ürün, e, olmak iç-, durumunda içinde. E, onlara da yine, e, az önce anlattığım tanıtım, franchise, kira, e, pazar araştırması gibi, e, marka tescil gibi destekler sağlanıyor. Yıllık en fazla otuz altı milyon T L'ye kadar da, e, destek sağlanıyor. E, tasarım ve ürün geliştirme projesi desteği Türkiye'deki şirketlerin eğer tasarım altyapısını geliştirmeye ya da yoksa tasarım departmanı onu kurmaya yönelik, e, sağladığımız bir destek. E, bu anlamda da tasarım altyapısını geliştirmenin, e, yolu insan kaynağından, e, geçeceği için yeni istihdam edilecek tasarımcı, mühendis gibi, e, kişilerin istihdam edilecek personelin maaşının yüzde ellisini bakanlık karşılıyor. E, bunun yanında tasarıma yönelik, e, numune üretmeye yönelik, e, alınacak alet, teçhizat, makine gibi giderler. E, artı yine trendleri takip edebilmek için de internet sitesi üyeliği giderleri, e, dokuz milyon T L'ye kadar üç yıl boyunca Türkiye'deki şirketlere, e, sağlanıyor.
Tasarımcı şirket ve tasarım ofisi desteği de e, sadece ortağı tasarımcı olan, e, daha küçük çaplı üretim yapıp daha katma değerli e, ürünler üreten, birim ihraç fiyatı çok e, yüksek olan ürünler üreten şirketlere yönelik kurgulanan bir destek. Aslında bizim mini Turquality dediğimiz e, bir destek mekanizması. E, Bundan da dediğim gibi ortağı tasarımcı olan e, şirketler yararlandırılabiliyor dokuz milyon T L'ye kadar. E, Bu anlatmış olduğumuz desteklerin bir bütünüdür. Yani tanıtım, franchise, paz-, e, pazara giriş çalışmaları, rapor desteği, e, belge desteği, e, kira desteği hepsini sağladığımız bir, e, mini Turquality programı diyebiliriz. Yurt dışı şirket ve yurt dışında ş-, yerleşik şirkete ait marka desteğinde de, e, şirketlerin, Türkiye'deki şirketlerin yurt dışında bir, e, şirket satın alması ya da yurt dışında bir marka satın almasına yönelik de bir destek var. E, bu anlamda da biz, e, o firma için, o marka için yapılacak due diligence giderlerini destekliyoruz aslında. E, yüzde elli oranında. Artı eğer marka satın alınacaksa veya satın alınacak şirket ileri teknolojili bir şirketse o zaman kredi giderlerinde, kredi faiz giderleri de destekleniyor. Ee, böyle bir desteğimiz de var. Ee, yine belki burada düşünülebilecek destek kalemlerinden birisi. E, Turquality marka desteğine geldiğimizde de bütün bu artık, e, az önce göstermiş olduğum basamağın, e, tap noktasıdır Turquality destekleri. Artık bir dünya markası olma yolunda, e, ilerleyen şirketlerin, e, son derece, e, agresif bir şekilde pazara girmeye çalıştığı, işte, e, bir sürü mağaza açarak, e, birçok yerde, e, birim açarak, depo açarak, e, tanıtımlarını son derece global hale getirmiş şirketlerin, e, başvurduğu bir destek mekanizması. Toplamda, e, ş-, biz on sekiz Ağustos'ta bu destekte de çok büyük değişiklikler yaptık. E, bütçesi, e, yüz seksen milyon T L'ye çıktı Turquality firmasının alabileceği yıllık, e, destek tutarı yüz seksen milyon T L'dir ve, e, eskiden bazı limitler vardı. İşte franchise, e, en fazla iki yıl destekleniyordu, artık beş yıl destekleniyor. E, fu-, fuar desteğinde mutlaka, e, şey yerinde inceleme formları, e, zorunlu tutuyorduk. Onları kaldırdık. Çok kolaylaştırdık çünkü bu bizim en, e, güvendiğimiz destek programı. E, dolayısıyla hem limitleri yükselttik hem mevzuatı kolaylaştırdık. E, fakat bir Turquality firması olabilmek için de, e, mutlaka markanın, e, bir seviyeye gelmiş olması gerekiyor. E, o anlamda da ayrıca ihracatçı bir firma olması gerekiyor. E, son üç yıldır ihracat yapıyor olması ve bu ihracat ortalamasının üç milyon doların üzerinde olmasını bekliyoruz. E, danışmanlık firmaları tarafından, profesyonel danışmanlık firmaları tarafından bir e, değerlendirmeye tutuluyor firmalar ve e, stratejik kurumsal performans, finansal performans, markalaşma performansı, üretim tedarik zinciri yönetimi gibi on farklı alanda, insan kaynakları yönetimi, böyle on farklı alanda firmaların bir puanı ortaya çıkarılıyor ve firmalar buna göre ya marka programına ya da Turquality programına dahil oluyorlar. Marka programının destek süresi dört yıl, yıl limiti doksan milyon T L, Turquality programının ise yüz seksen milyon T L, süresi de hedef pazar başına beş yıl. Turquality'den çıkmak diye bir şey yok. beş yıl boyunca her hedef pazarda, pazar değiştikçe Ticaret Bakanlığı da bu uzun yolda birlikte yürünebiliyor. Bu programın en önemli ayaklarından birisi gelişim yol haritası çalışması. Biz danışmanlık firmaları toplamda şu anda beş tane akredite danışman firma var. Bunlar işte Deloitte, K P M G, B C G gibi firmalar. Dolayısıyla bunlarla bir de gelişim yol haritası çalışması yapılmasını bekliyoruz Turquality firmalarında. Ee, önümüzdeki beş yıl boyunca hangi pazarlarda, hangi faaliyetlerle yer alınacak, markalaşma hedefleri neler gibi e, son derece detaylı bir e, bütçeyi de içeren bir gelişim yol haritası istiyoruz. E, ve bunu da takip etmeye çalışıyoruz. beş yılını tamamlayan e, firmalara bir performans değerlendirmesi yapıyoruz. Sektör ortalamasıyla firmanın kendi verilerini kıyaslıyoruz ve performansına göre destek oranını kademeli olarak düşürüp üçüncü yılın sonunda firmayı kapsamdan çıkarabiliyoruz. Çok kafa yorulan, çok güvenilen ve bizim göz bebeğimiz olan destek programlarından biri diyebilirim. Ve firmaların hepsinin bir gün bu aşamaya gelmesini hayal ederek aslında bütün desteği kurguluyoruz. Ee, ve tabii ki Türk malı imajının iyileştirilmesi, Sayın Büyükelçimizin bahsettiği üzere, yani bu Türk Made in Türkiye olduğu için, bu bir Türk markası olduğu için alıyoruz ee, ve hakikaten bazı pazarlarda e, çok iyi imaj e, arttırdığını söyleyebiliriz bazı firmaların ve o firmalar sayesinde bir ekosistem de oluştuğunu e, çok rahatlıkla söyleyip söyleyebiliriz. Gördük de bunları. E, Bir de yine yirmi beş Ağustos'ta bu sefer iki bin yirmi ikide çıkardığımız yepyeni bir karar var. E-ihracata yönelik destekler var. E-ihracat da artık son derece hayatımızda olan bir ihracat yöntemi ve belki daha kolay, belki daha zor, orası tartışılır ama artık çok talep gören ve herkesin yapmak istediği bir e, iş modeli. Dolayısıyla bu, buna yönelik de firmaların e, bir perakende e-ticaret sitesinde web sayfası açma, işte bu ürünlerini koyabilme, e, onları tanıtma gibi ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlara yönelik de yeni bir destek mekanizması kurgulandı. Hem Türkiye'nin bir e, e-ihracat platformu neden olmasın e, diye de yola çıkıldı. Aynı zamanda dediğim gibi e-ihracat e, yapan firmaların bunu profesyonel hale getirebilmesi için bazı destekler kurgulandı. Bundan da yararlanılması mümkün. Son olarak hizmet ihracatına yönelik destekleri şöyle bir değinmek istiyorum. Çünkü aslında birbirinin çok benzeri. Mal ihracatında mutlaka mal olacak, hizmet ihracatında da hizmet sektörünün bazı e, belirlenmiş sektörlere yönelik destekler var. E, Bu arada başvuru merci genellikle mal ihracatında da, hizmet ihracatında da İhracatçılar Birliği'dir. Bazı durumlarda e, bakanlıktan doğrudan ön onay alınması gereken işler var ama e, üyesi bulunduğunuz İhracatçı Birliği sizin başvuru mercinizdir ve D Y S üzerinden oturduğunuz yerden başvuru yapma imkanınız var. İşlemler son derece kolay, e, bütçe çok geniş, e, yani yararlanmayan firma e, bir ufak bir hata yaptığı için bu destekten yararlanmıyordur. Herkese e, çok kolaylıkla yararlanabileceği bir bürokrasinin az olduğu bir e, yolla bu destekler sağlanmaya çalışılıyor. Hizmet ihracatına yönelik destekler kapsamında da e, dört farklı mevzuatta e, altında yürütülüyor ve hizmet ihracatçıları, e, hizmet ihracatına yönelik desteklerin beş bin dört yüz kırk sekiz sayılı karar altında e, birçok sektör artık yer alıyor. Eğitim, fuar, gayrimenkul, e, sağlık turizmi, spor turizmi, e, otelcilik, hemen hemen her e, hizmet sektörünü, önemli hizmet sektörünü kapsayacak şekilde genişletilmiş bir mevzuatları var. E, yirmi beş altmış dört sayılı döviz kazandırıcı hizmet e, sektörleri az önce anlattığım Turquality desteğinin hizmet sektörüne yönelik. E, biliyorsunuz filmlerimiz, e, eğitim sektörümüz, sağlık turizmi e, son derece yaygınlaşmış durumda e, dünyada. Çok da talep görüyor. E, dolayısıyla onlara yönelik de bir Turquality programı var. E, ayrıca bilişim yıldızlarına özel e, şu anda çok kısıtlı sayıda firmanın var olduğu bir e, e-Turquality desteği de var. Ayrıca e, teknik müşavirlere sağlanan e, bir yine ofis desteği gibi, e, sözleşmeye yönelik harcamalara e, ilişkin destekler gibi bir destek e, mevzuatı daha var. Destek unsurları her birinin e, destek üst limitleri ve e, Oranları farklı olduğu için e, sizi bilgiye boğmak istemiyorum. Detaylı bilgi isterseniz biz her zaman e, buradayız zaten. E, bakanlığa da yönlendiririz. E, ama e, az önce anlatmış olduğum desteklere ilaveten komisyon desteği e, gibi e, burada farklı destekler de var. URGİ anlattım size. Onun versiyonu HİSER desteğidir. Hizmet ihracatçılarına yönelik destektir. O da firmaları bir araya getirip, hizmet sektöründeki firmaları bir araya getirip ihtiyaç analizi yapıp e, yurt dışı pazarlara açılmaları, eğitim danışmanlık vermeleri gibi. E, görmüş olduğunuz hemen hemen zaten yeknesaklaştırılmaya da çalışılıyor mal ihracatı ile hizmet ihracatı. Hemen hemen destekler de aynı. Dediğim gibi e, bir ilave soru olursa hem şimdi de e, sonrasında da her zaman nasıl olsa buradayız, bekleriz, e, yardımcı olmaya çalışırız. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım sıkmamışımdır. Sağ olun. Teşekkür ederim.